Kimse yok evde.
Evet, tık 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 diyor birisi.
Baksana yemek mi geldi? Koş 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 koş.
Duydun mu?
Duymadım.
Kim o? Kim o?
Aç. Gelmemiş. Arkadaşlar hoş geldiniz hepiniz. Abi çok güzel, teşekkür ederim. Taraftar çıldırdı, konuk istiyor. Ne konukmuş arkadaşlar var ya. Arkadaşlar son videomu gidip yorum yaparsanız yorumunuzu beğenip cevaplıyorum, haberiniz olsun. Yayından geldim yazmanız yeterli. Son videoma. Okul. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi, siz?
Ben teşekkür ederim. Biz de teşekkür ederiz. Var mı benden bir isteğiniz? Ulan bu niye dik durmuyor?
Damfur'un neden olmasını istemiyorsun?
Ne?
Damfur'un olmasını neden istemiyorsun?
Kaç yaşındasın?
16.
Senin küçük, senden 5-6 yaş küçük bir kız kardeşin olsa ya da 7-8 artık ne kadar bilmiyorum. Bir erkekle sevgili olmasını ister misin?
Evet olsun. Çünkü ben de oluyorum mesela.
Sen olursun.
Mantıken.
Sen olursun. Ben kardeşinden bahsediyorum. İster misin?
Olur bence, niye olmasın?
Ama sen şimdi kızsın, sen anlayamazsın ki. Sen zaten şu an her şeyi
Onlar zaten sevgililer yani. Senin haberin yok.
Sevgililer mi?
Evet.
Yandan fısıldıyor. Yandan fısıldıyor.
Videolarında öyle ama imalı konuşuyorlar yani.
Duyuyor musun sen de? Bu arada arkadaşımın fısıldamasını çok rahat duyuluyor. Tüm chat duyuyor. O da konuşsun. Sohbet edelim. Chat. Damla şu an yok. Kaçtılar. <laughs> Arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz mu? Ahmet'in lahmacunu o. Chat son videoma gidip destek verir misiniz ya? Size zahmet. Yayından geldim izlerseniz. Size zahmet. Çok mutlu olurum.
Aa abi, ne yapıyorsun?
Abicim iyiyim, teşekkür ederim.
Nasılsın?
Sen nasılsın? Hoş geldin.
Hoş buldum abi. Beni hatırladın mı?
Ahmet'in lahmacunu.
Lahmacun Doritos bak. Doritos sevmiyorsun abi.
Doritos, ben Doritos sevmiyorum ya.
Evet, Doritos mu lahmacun mu demiştim. Sen lahmacun mu?
Hatırladım. Doritos'un filmini kirletiyorlar.
Ben de hatırladım.
Teşekkür ederim. Abicim hoş geldin bu arada.
Hoş buldum abi.
Var mı benden bir isteğin?
Yok abi, isteğim. Takip edebilir misin abi ya?
Takip mi edeyim?
Evet abi.
Ahmet'in lahmacunu diye takip ediyorum chat. O yüzden bak başka istemeyin arkadaşlar. Adam bana sağ
Abi. Kardeş.
Heh.
Ne yapıyorsun abi?
İyiyim abicim, sen nasılsın? Takılıyoruz öyle.
İyiyim. Tamam.
Var mı benden bir isteğiniz?
Yok abi, benim isteğim. Yok. Benim de yok.
Memnun oldum.
Bu arada yayın iyi. Umarım iyi geçer yayın.
Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, olur mu?
Sen de kendine iyi bak.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay abi. Bay bay.
Okul neden açıldı? Ben çok sıkıldım. Sivilcem çıktı. Tatil. Chat kimi alalım? Tırırıt tırırıt tırırıt. Aldım birini. Tam Yonger. Unki. Unger. Unki. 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 Arkadaşlar inanılmaz açım. Merhaba abi, hoş geldin.
Hoş.
Saçımı... Nasılsın?
İyiyim abi, sen?
Ben diyeyim, teşekkür ederim. Var mı benden bir isteğin? Düşün bakalım. Chat alıyor mu hepinizi sıra sıra? Bir saniye arkadaşlar.
Yapar
Kalp mi?
Hı hı. Teşekkürler.
Rica ederim. Başka bir isteğin var mı benden?
Takip eder misin abi?
Abicim takip edersem hepsi ister şimdi. Herkes takip etmek zorunda kalırım.
Hı. Tamam. Görüşürüz abi.
Kötü olur.
Teşekkürler aldığın için.
Ne demek, rica ederim. Kendine iyi bak, olur mu?
Sen de abi, sağ ol.
Bay bay.
Bay bay.
Okul neden açıldı? Arkadaşlar hemen son videoma gidip yayından yorum yazarsanız cevaplayıp beğeneceğim, haberiniz olsun. Nasıl gidiyor video? Güzel gidiyor. Zeynep yayından gelmiş. Merve gelmiş. Diğerini göremedim. Kim alalım chat? Kim alalım? Kim alalım? Kim alalım? Aldım birini daha. Kapşonu var evet. Şöyle. Oğlum bu kapşon ne kadar kötü lan chat. Şey, ben Jedi'ye benzedim. Star Wars'a var ya, Star Wars. Jedi. Merhaba abicim. Burcu. Burcu çıktı chat. Burcu.
Alın. Ben çok sıkıldım.
Merhaba abi.
Merhaba abicim, hoş geldin. Nasılsın?
Abi sizi çok seviyorum biliyorsun değil mi?
Ben de seni çok seviyorum.
Oh abi hep bunu istedim.
Var mı benden bir isteğin?
Şaka mı şu an?
Yok. Var mı benden bir isteğin?
Abi şey çok, şu an aşırı mutluyum. Elim ayağım titriyor. Aşırı çok seviyorum sizi.
Biz seni çok seviyoruz. Çok çok çok, çok seviyoruz.
Kaç gündür yayınlarına geliyorum yani. Hep istek attım. Hiç olmaz diye düşündüm.
İlk defa mı aldın?
Abi şey diyecektim. Bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
Şey nasıl desem hani yani istiyorsan söyleme ama şey diyecektim ben. Hani bir aralar siz Gamze diye biriyle şey yani tanışmıştınız ya.
Bilmiyorum. Ha?
Neden küstünüz? Çok yakışıyordunuz.
Küsmedik ki. Sadece yayın yapmaya bıraktık.
Ha, ha tamam o zaman o.
Yayın yapmıyor. Yani artık öyle gerekli, öyle yapıyoruz. Benle Furkan yolumuza girdik.
Ha, tamam o zaman abi. Kalp yapar mısın? Ekran kaydı alacağım da. Teşekkürler.
Rica ederim.
Şu an çok mutluyum. Allah'ım çıldıracağım.
Var mı benden başka bir isteğin?
Yok abi. Çok sağ ol beni yayın aldığın için.
Kendine iyi bak olur mu? Ne demek?
Efendim?
Kendine iyi bak olur mu? Görüşürüz.
Tamam görüşürüz.
Bay bay. Şey, pasta mı yapsak yayında?
Bay bay.
Ne diyorsunuz? Baksana süt var mı? Süt varsa.
Var.
Tamam arkadaşlar, ben pasta yapayım yayında şey. Hem pasta yapacağım hem konuk alacağım. Konuk da alacağım arkadaşlar hemen. Sakin olun. Geç bile kal. Ya. Bir saniye verin bana. Yani 2 gün Arda'ya damlayı boyaya bıraktık. Mutfağın halini görmeyin. Vallahi billahi. Sen de düşüyorum. Arda, arkadaşlar puding var mı lan? Oğlum çok az lan puding. Arda! Şşt! Arda! Arda! Puding almaya git de yapayım. Arda yayındayım. Gitmem lazım. Yayındayım aşkım.
Burada geldim biliyorsun.
Bir saat sana tatlı yapacağım hadi. Çık. Döverek yollayayım vardı. Ne diyorsunuz? Arkadaşlar döverek yolla diyenler 2 yazsın. Hayır sen git diyenler 3 yazsın. Bu arada 3 yazanların hepsini engelliyorum.
Chat.
Gel anket yapacağız, kim gidecek? Gel. Gel.
<laughs> İki yazıyorlar. Dur anket yapacağım. Arkadaşlar anket yapacağım dur. <laughs> Bekle. Gel hızlı anket. Arkadaşlar gülücük Arda'yı döv. Ağlayan surat sen git. Ben mi Arda mı gitsin ben mi gideyim?
Hayır. Hayır dur. Arkadaşlar dur dur. Spordan geldim. Vallahi çok yorgunum.
Ya tamam. Ben de spordan geldim. Gel kimi kız daha çoksa o gitmesin.
Yok. Ya yok ya. Arkadaşlar.
Chat. Gülen yüz Arda gitsin, ağlayan yüz ben gideyim. Ama ben gidersem yayını kapatmak zorunda kalırım.
Yok kapatmayacak.
İnternetim yok.
Abi yok bana ne, ben saymıyorum ya.
İnternetim yok.
Ya chat. Ben öyle dedim, ben saymıyorum ki. Sen niye anlatıyorsun? Ya ben ne güzel dışarıda yayın yapacaktı.
Yemin ederim.
Ne güzel dışarıda yayın yapacaktı arkadaşlar.
Seni döve döve yollarım.
Dışarı gösterecekti. Vallahi.
Dışarı göstermem ki internetim yok çünkü.
Var yalancı.
Vallahi yok.
Kapatmayacaksın. Ama öyle dedin, öyle dedin, ben gittim. Öyle dedin, öyle.
Gel buraya. Vallahi döverim seni. Buraya gel. <laughs>
Sen öyle dedin. Ben de o zaman gülen yüzeceğim. Sen ne kadar...
Tamam gel tekrar yapalım gel.
Ya yok.
Tamam gel.
Yalan atıyorsun. Yalana ben de güler miyim?
Oğlum ben bunu nasıl yapacağım lan?
Yok.
Chat.
Gel pasta yapma ya.
<laughs> Döverek yolluyorum şimdi bekleyin. Buraya buraya. Aa Çivila.
Hello.
Hello Çivila, what's up?
Nasılsın?
I'm good. And you?
Benim.
Oh, Çivila pasta yapacağım. Kek.
Un chocolate?
Kek.
Cake?
Kek, kek. Kek. Pasta.
Hain.
Who?
You hain.
Me?
Yes, hain. Yes, hain.
Me?
Hain. Hain Kunek.
Me? Me?
Tienes una chica al lado tuyo.
Kime diyor chat?
Bir dakika. Hain.
Who Çivila?
You hain Kunek.
Why? Ne yaptım ben?
Sen hain.
No, Çivila Gunek.
You Kunek.
Çivila sen beni tak. No.
Vi una chica. Tienes una chica al lado tuyo.
Telefonla gitsene. Çevir yapacağım. Hızlı hızlı hızlı.
Bir kız. Yanında bir kız var. Bir kız gördüm. Yanında bir kız.
Girl. Girl. Are you sure?
Yes, hain.
Are you sure?
Hain.
Are you sure?
Hain. Hain Kunek.
Are you sure? Girl, are you sure?
Hain.
Are you sure?
Hain.
Girl?
Hain.
Girl?
Ah, Perket.
Is this girl? Girl?
Ah,
Me friend. No.
Şeyla.
Boy brother brother.
My brother.
My sister.
ah. No Kadem.
Who handsome? Who handsome?
Ah.
Arda mı ben mi? Şöyle pardon. Neyse ben
Pero vi una chica, pensé que era una chica.
tatlı yapacağım.
Ya yemeğim geldi, yemek yiyeceğim.
Arda tatlı yapacağım. Gider misin? Chat, ben bunu döverim. Ben bunu döverim chat.
Ama bir kız olduğunu düşündüm. Ama bir kız olduğunu düşündüm.
No no no. Brother. I don't have a girlfriend.
Yes.
I don't have a girlfriend. Şöyle.
¿Estás soltero? ¿No tienes novia?
Bekar, kız arkadaşı yok.
Yes. I don't have a girlfriend.
No, Mary.
Yes.
No, Mary.
Yes. No marry. Çila.
Ah, good.
Abi beni takip edebilir misin?
Abicim şimdi ama az önce birini etmedim ya. Şimdi o bana küsecek. Tek niye beni takip etmedin onu ettin diyecek.
Bir şey olmaz o zaman. Ama abi seni yani her canlı yayınına girdiğimde beni bir kere koyar mısın?
Bir kez daha koyayım seni o zaman, olur mu?
Tamam.
Avin Çelik tamam. Ama profil fotoğrafını değiştirme, hatırlayayım seni.
Tamam. Hep bu kalacak.
Tamam anlaştık. Var mı?
Bu benim yeni hesabım. Eski hesabımdan seni takip ediyordum. Buradan da şimdi seni takip edeceğim.
Sen nerelisin Avin?
Kızıltepe.
Kızıltepe o ne ya? Hangi şehir?
Mardin.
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 Çok tatlısın.
İlçe olarak Kızıltepe'deyim.
Mardin Kızıltepe oluyor değil mi? Evet. Var mı benden bir isteğin Avincim?
Yok abi çok teşekkür ederim.
Ne demek? Seni bir daha alacağım konuşuruz, tamam mı?
Tamam.
Kendine iyi bak, olur mu?
Olur. Hadi görüşürüz abi.
Bay bay. Çok tatlısın. Görüşürüz.
Bay bay. Görüşürüz.
Çok mutlu. Ben de mutlu oldum chat, yemin ederim. Arkadaşlar siz böyle mutlu olunca ben de mutlu oluyorum. Yapar mısın tanışmamış gibi? Lütfen şu aklım sende kalmasın. Bir günah. Puding bulaştı chat'e. Hemen yazmayın sakın.
Fatma. Fatma şu an şok diyor. <gasps> Beni ama aldı falan filan. Arkadaşlar sizi alabilirim zaten. Şansım çok yüksek yani hemen. Merhaba. Abicim. Fatma abicim konuşmazsan başka birini almak zorunda kalacağım. Arkadaşlar. Nasıl oldu? Şef Ahmet Eroğlu. Direkt. Benim şeyim nerede ya? Ha. Fatma atmak zorunda kaldım abicim, kusura bakma. <gasps> Yanlış bir başka birini aldım. Siyah kelebek. Günah işten sevabına. Baksın gözlerimden anlasın. Yapar mısın tanışmamış gibi. Arkadaşlar herhalde bu da gelmedi. Chat ben tatlımı da bitirdim. Yemeğim de geldi, soğudu. Kaçayım ben yavaştan. Yarın yine açarım zaten, kahvaltıda açarım. Şeyde de açarım. Hem kahvaltıda açarım hem de akşam açarım. Öpün hepinizi, kendinize iyi bakın. Tatlım hazır oldu bu arada. Son videoma gitmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay chat.